O zaman orada vakit kaybetme kanka, çık gel ya.
Abi kuşlar sinekte, kuşlar bir insin aşağı. Kuşlar sineğe çıktı, boynum kırıldı benim burada seyretmekten.
Sakarya'da kuşçu mu var ya?
Ha, güzel kuşlar var Murat, sen gel buraya.
Bak video çekiyorum. Video çekiyorum, izlesin. Arkadaşlar kümes geldi Sakarya'dan.
Senin oğlum çırak ustaya geçermiş, boynuz kulağa geçermiş. Kaderi bu yani.
Yeni kümes geldi arkadaşlar. Şöyle çift kapılı.
Aynen.
Az önce indirdik. Sağ olsun arkadaş.
Aynen.
Teşekkür ettiğimi söyle.
Bak teşekkür ediyor sana.
Hatta şu anda kümesi gönderen arkadaş.
Kümesi be.
Kümesi çekiyorum, videosunu çekiyorum.
Beğendin mi kümesi diyor.
Güzel mi kümes?
Vallahi arkadaşlar da çok beğendi. Değil mi Ertuğrul?
Güzel güzel Murat. Gerçekten hoşuma gitti kafes.
10 numara.
Çok beğendik, çok sağ ol. Bakalım arkadaşlar izleyenler de beğenecek mi? Böyle bir kümes geldi. Çift kapılı.
<laughs> Bak beni bekliyor Murat ha.
Ha?
Parçaları gönder diyor.
Ne? Tamam.
Tamam.
Şöyle abi.
Tamam tamam.
Abi buraya bayağı bir kuş girer yine ya.
Benim yarım saat sonra da bir sürü jandarma var yolda anasını.
Şimdi uçurma kümesi olarak
10 tane radar kurmuşlar. Vallahi.
dişiler bir yerde, erkekler bir yerde olsun istiyordum her zaman.
Orada.
Şimdi böyle arkadaş da sağ olsun ortadan ikiye bölmüş kümesi.
Beraber 2 dakika geliriz buraya, bırakırız şeyleri.
Olur.
Çift kapılı Mercedes gibi olmuş be Ertuğrul.
Aynen öyle. Tam istediğin gibi olmuş.
Aynen öyle. Şimdi burada rahat rahat kuş uçururuz he.
Sen var ya bak Murat, orayı bile kaldır. Sade bunu bırak. Temiz gözük.
Zaten bunu ben bir boyayacağım güzel.
He.
Tamam mı? Şu üstünü de yapacağım. Ondan sonra onu da o bizim ufaklık var ya, çırak.
Evet.
Çırağa veririz onu.
Evet. Ama yani
Sinekteki kuşlar ne oldu? İndi mi?
evet.
Aşağı indiler mi onlar?
Dokundular onlara işte.
Ha.
Oo, bunlar baş kaldıran da var bunun içinde.
Patır. Tamam, iki tanesi baş kaldırıyor zaten Ertuğrul.
Biliyorum abi.
Ne acelesi varmış Murat'ın?
Beni bekliyor daha şeyleri bekliyor.
Ha. Abi sen uzaklaştın biraz, taşıyacağız onları. Bir tanesini sen alacaksın, bir tanesini ben. Bir de parçaları var, başka bir şey yok. Baksana patır kütür yapmaya başlamış Boz Ertuğrul.
Boz mu?
Ha baksana.
Bak inerken takla atmaya da başladı.
Sen güzel şimdi seyisliğini güzel yaptığın için hayvanlar güzel şey yapıyor. Nefes açıyorlar.
Benekli limonu teke al.
Yok daha 2-3 günlük mevzu ya. Hani 2-3 günden beri yani sıktan sık yapmadı fazla ama
Sen teke al o kuşu gör bak. Teke düşür o kuşu.
diğer kuşlar onun hep kardeşi.
Sarı kır ilerlettin mi?
Yok ya sarıkır bir hastalık geçirdi. Ondan sonra ha pek ilerlemedi.
Yeşil ama.
Al. Dinle bak.
Arkadaş bunu tekrar al diyor. Biraz daha
Nefes veriyor onu anladım ama kuşu teke al ya.
ama daha çok küçük kuş ya.
Aynısı benim gibi kuşum vardı, aynısı aynısı.
Daha ama perdahlanmadı ki, daha havada oynuyor. Ha. Senin bildiğin başka bir şey var galiba.
Baba.
Kaç sene kuş besledin?
Bak çok besledim ya.
Şimdi yok.
7-8.
Şimdi hiç kuş yok değil mi?
Şimdi hiç yok. Hepsini sat.
Niye bıraktın peki sen kuşçuluğu?
Atmaca Doğan yüzünden. <laughs> Çoğunlukla Doğan yüzünden.
Gerçekten mi?
Aynen.
Ama yani atmaca bu işin şeyi ya. Ne bileyim. Atmacaya alışacağız. Bu kuşu besliyorsak atmaca alacak yani yapacak.
O ayrı dava da
Ha.
çok hani böyle öyle hazırladığım kuşları alınca nefret ettim yani.
Ha.
Yani 10 gün içinde 15 tane kuşumu aldı yani. Nasıl nefret etmeyeyim ki yani?
Hadi ya.
İçinde yapmışsın.
Aynen öyle arkadaş. Atmaca yüzünden kuş bırakanlar da var. Ama gerçekten var yani.
Bıraktım, mecbur bıraktım. Ne yapayım?
Abi bunu şimdi biz yeşile boyarız. Altını da sağlamlaştırırız. Suluk yemlik de göndermiş. Gerçi bende vardı, ızgara vardı ama sağ olsun düşünmüş arkadaş. Böyle ızgaraları da göndermiş.
Ömrü dediğim gibi 4 tane hitons bul.
Ha.
Parke taşı ya, 4 tane parke taşı koy altına, tamam.
Altına. He.
Var var, taş var ya.
Aynen.
Daha güzel olur.
Şimdilik öyle bir şey yapalım da.
Her bir köşesine bir tane parke taşı.
Burayı da bak, burayı da şey yap. Meyilini böyle düzelt. Madem ki böyle istiyorsun, uzunlama koyacağım
Ayarlayacağım.
Aga ziyade olsun.
diyorsun.
Ama bak beni dinle. Bu kuşu teke al.
Bu kuşu tek...
Ötekini de uçuracaksan gene ötekini de tek uçur.
Yok ya. Şey. Zaten fazla bir şeyi kalmadı. Yani ben ne zaman tek alıyorum? Kuşlar toplu halde uçuyor ya. Baktım gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Ondan sonra başlıyorum ben teke almaya. Ama şu an ben onu teke alsam da ne bileyim. Yine yükselecek, havada oynayacak, inecek.
Oynamazsın.
Perdahlanır diyorsun yani.
Oynamaz abi.
İyi, senin için teke alacağım onu.
O kuşu teke. Yarın bak tek uçur dene. Yarın sabah tek başına çıkar o kuş. At havaya. Yerden kendi kalksın. Sen seyret o kuşu burada. Hiç yanına kuş atma. Altına bir tane kuş ser. Kanadı kesik. Seyret o kuşu ondan sonra ama bayağı bir uçtuktan sonra ser.
Yarım saat uçsun. Nefesli kuş zaten.
Aynen öyle.
Emmoğlu ben buradayım. Siz halledin.
Tamam biz o şeyleri halledelim abi. Nasıl kuşların fiziğini beğendin mi?
Maşallah. <laughs> Maşallah çok güzel.
Yerimi beğendin mi?
10 numara.
Sakarya'da var mı böyle bir yer? Vardır da.
Var çok güzel uçuracak yer var da böyle manzarası olan yer çok nadir yani.
Deniz gören çok az yer var.
Benim uçurduğum yer de böyleydi hatta bir tek deniz yok yani. Manzara.
Ama sen yine başlarsın kuşa.
Yok.
Evli misin? Çoluk çocuk var mı?
Ne bileyim çocuk çocuk var. Olacak inşallah yolla geliyor.
Allah bağışlasın. O zaman bulaşma şimdi ya. Emekli olunca yine bes.
Çatı yaptım ben zaten, kapattım çatıyı, mümkün değil yani.
Çatıda mı bakıyordun?
Çatıda bakıyordum, açıktı ama benim çatım. Çatı yoktu.
He. Ama şimdi bakıyorum da hevesin yine var yani kuşlara.
Var canım, kuşta benim her zaman hep burada yani. Ama bakmam abi. Sadece atmaca doğandan yana sıkıntım yok bana.
Doğma büyüm.
Bana bir hastalık girdi.
Ha.
45 tane anaç kuşlarım öldü yani.
Hadi ya.
Aynen. Dışarıdan bir tane kuş aldım getirdim. Vebalı çıktı. Su içti. Bütün hepsi anaç kuşları bile zehirledi yani. Hepsine ulaştırdı. O yüzden sıkıntı. Ama maşallah var. Kuşların gerçekten güzel yani.
Bakıyoruz ya. Elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Murat da bilir. Bayağı uğraşıyoruz kuşlarla yani. Ama işte kümesimiz yoktu. Sağ olsun kümes de artık oldu.
10 numara kümes oldu işte sana ya.
Kümesimiz de oldu artık. Sakarya'da en çok beğendiğin kuşçuları say bakayım abi.
Murat Çakmak. Başka kimse hiç kimse yok.
Vallahi gerçekten mi?
Bir tek Murat Çakmak.
Arkadaşın olduğu için söylemiyorsun değil mi?
Yo, bir tek Murat Çakmak. Gerisi kuş yok benim.
Ama burada da kuş seyretsen.
İnşallah. Erdal var bizim burada. Erdal Uçar.
Erdal Uçar'ı.
Kuş alıp satıyor.
Erdal Uçar.
Gölcük'ten.
Vallahi soyadı falan yabancı gelmedi bana ya.
Tanırsın ya illa.
Ha.
Erdal. Burada güzel sarı kızları var onların.
Ha, Sarıkır besliyor.
Aynen.
Ha, doğrudur.
50 metre falan gidenlerden.
Sarıkır doğrudur, doğrudur. Sarı kırıcıları da tanırım ama benim burada da var. Bak mesela şu Sarıkır İzmit Sarıkır'dır.
Aynen.
Şuradaki.
Onun gibi besliyor zaten.
Bizim de Nazmi Saka var. Benim kanalda YouTube'da videoları var. İzlersin Sarıkırlarını.
İnşallah.
Onun kuşu biraz rahatsızlık geçirdi. Havada başladı ama. Oyuna başladı. Şimdi tekrardan uçuyor bakalım.
İnşallah. Allah nasip eder izlemeyi inşallah.
Ayağına sağlık. Sen de buraya kadar geldin, zahmet ettin. Bize de yardımcı oldun bayağı.
Eyvallah, ne demek.
Kuşçuluk böyle işte abi.
<coughs> Valla.
Bak benim burada kaç tane kümesi kaldırdılar. Belediye şikayet ettiler.
Benim gücü sıkıntı abi.
Bu kümesim var ya, 3 kat ağırlığında büyük kümesim vardı benim, demir. Kocaeli TV'ye çıktım.
Tamam.
Röportaj yaptım kaldırmasınlar diye. Hayvan sevgisi var hesabı ama yine de dinlemediler.
Zabıta şikayet olunca biraz insafsız oluyor.
Aynen öyle. Çok insafsızlar ya.